Kıymetli arkadaşlar, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İkinci üniteden devam ediyoruz. B. Tedvin dönemi. Arkadaşlar, bu dersimizde neler öğreneceğiz? A. Tedvin faaliyetinin başlangıcı. B. Tedvin faaliyetinin devlet eliyle başlatılması. C. Abdülaziz bin Mervan'ın hadis tedvin faaliyetlerine katkısı. D. Tedvin dönemi eserlerinin günümüze ulaşmama sebebi nedir? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tedvin dönemi. Alt başlıklar A. Tedvin faaliyetinin başlangıcı. Arkadaşlar, bu dönem daha önce değişik yazı malzemelerine kaydedilerek veya ezberlenerek koruma altına alınmış olan hadislerin kitaplar yani divanlar içinde toplandığı dönemdir ve Hicri 1. asrın sonlarından 2. asrın 1. veya 2. çeyreğine kadar süren bir zaman dilimini içine almaktadır. Aslında değişik sahabilerin bildikleri hadisleri onlardan toplayıp yazma faaliyeti daha eskilere dayanmaktadır. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhumanın sahabileri tek tek dolaşarak onlardan sorup öğrendiği hadisleri yanında taşıdığı yazı malzemelerine yazdığı nakledilmektedir. Bu da bir nevi tedvin yani toplamadır. B. Tedvin faaliyetinin devlet eliyle başlatılması. Arkadaşlar, hadislerin tek tek toplanmasına tedvin dediğimiz gibi burada tedvinle daha değişik bir durum kastedilmektedir ki bu hadislerin daha geniş kapsamlı ve bir kitap veya divan içinde toplanmalarıdır. Böyle bir faaliyeti devlet eliyle ilk olarak başlatan kimse Halife Ömer bin Abdülaziz olmuştu. Bu adil ve alim halife idaresi altındaki muhtelif bölgelerin yöneticilerine mektuplar göndererek bölgelerinde bilinen hadislerin yazılıp gönderilmesini emretmiş, bunun üzerine de hadisler defter defter yazılıp halifelik merkezine gönderilmişti. Bu önemli ilmi faaliyete dönemin birçok alimi katılmıştı. Ancak onların içinde en büyük gayreti İbn Şihab ez-Zühri göstermişti. Öyle ki ilmi yani hadisi ilk tedvin eden kimse İbn Şihab'tır denmiştir. C. Abdülaziz bin Mervan'ın hadis tedvin faaliyetlerine katkısı. Ömer bin Abdülaziz'den önce babası Mısır valisi Abdülaziz bin Mervan'ın da valiliği sırasında hadisleri toplama faaliyetine giriştiğini gösteren bir haber vardır. Buna göre Abdülaziz bin Mervan, Kesir bin Mürre'ye bir mektup göndermiş ve ondan Ebu Hureyre dışındaki sahabilerden duyduğu hadisleri yazıp kendisine göndermesini istemişti. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği hadisleri istememesinin sebebi onların kendisinde bulunmasıydı. Neticesi bilinmeyen bu teşebbüs tedvin olarak değerlendirilirse tedvinin başlama tarihi Hicri 65-85 yılları arasına kadar iner.
D. Tedvin dönemi eserlerinin günümüze ulaşmama sebebi nedir? Bu dönemde yazılan eserlerden hiçbiri günümüze ulaşmamıştır. Muhammed Hamidullah ilk dönemlerin yazma eserlerinin hemen hemen hepsinin Bağdat'ın Moğollar tarafından istilası esnasında tahrip edildiğini kaydetmektedir. Gerçi İmam Zeyd bin Ali'nin Müsned'i günümüze ulaşmış ve basılmıştır. Ancak bu eserin mevcut şeklinin İmam Zeyd'e mi yoksa eserin ravisi Ebu Halid'e mi ait olduğu tartışmalı bir konudur. Bunun için bu dönemde yazılmış olan eserlerin iç düzenleri hakkında bir bilgiye sahip değiliz. Bununla beraber gerek ilk çalışmalar olmaları, gerekse mütakip dönemin tasnif dönemi olması göz önüne alındığında bu dönemde hadislerin kitaplarda konu, ravi ve sıhhat bakımlarından karışık olarak toplandıkları söylenebilir. Belki belli bir zamandan sonra namaz, oruç, hac gibi ana konulardaki hadisler müstakil kitaplarda ama yine de kendi içlerinde bir sıraya konulmadan toplanılmış olabilirler. İbn Hacer el-Askalani'nin Tabiunun son dönemi alimleri her konuyu ayrı olarak tasnif ediyorlardı sözü bunu düşündürmektedir. Bu dönemde hadislerin rivayetinde senet kullanımı tamamen yerleşmiş ve senet hadisin ayrılmaz bir parçası olmuştu. Artık senetsiz hadis rivayeti binaya merdiven kullanmadan çıkma olarak değerlendirilecek, senet hadisçinin sahtekarlara karşı silahı kabul edilecektir. Kıymetli arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.